2 Haziran 2012 Cumartesi Palmiye Park Teras ayı Haziran ayı bültenine hoş geldiniz. Gecikme için özür dilerim. İnşaatımız gayet planlandığı şekilde ilerliyor. Mayıs ayı beklediğimizden çok daha yağmurlu geçti ama ona rağmen inşaat devam etti. Sağ tarafta 9. kat döşemesi kalıbı şu an yapılıyor. Yani son kat döşemesi bu. Onun üzerine çatı katı döşemesi yapılacak. İnşallah bu ay sonunda bayrağımızı dikeceğiz. Sol tarafta 8. kat kolonları dökülüyor. Orta kısımda her zamanki gibi 2 kat gerisinde. Hatta şu gördüğünüz orta kısmın son kat döşemesi kalıbı şu an gözüken. Duvar, tesisat, elektrik işleri de daire içlerinde devam ediyor. Bu da site içi cephemiz. Aynı şekilde dış duvar ve iç duvar işleri devam ediyor. Sıcak bir gün bugün. Blok 2 ve blok 3. Öndeki küçük bloklarımız temel kazısı başladı. Bu gördüğünüz blok 2. Yan taraf blok 3. Şöyle zemini biraz göstereyim. Bölge çok kayalık olduğu için kırıcıyla açıyoruz temelleri. Büyük kaya parçalarını zaten görebiliyorsunuz. Bu ay sonunda blok 3 temeli tamamlanmış olacak. Yani şu çadırların arkasındaki, oradan blok 2'ye geçecek. Vaktiniz olursa Haziran ayında bekliyoruz. Biz her gün buradayız. Görüşmek üzere.